He? Vallahi buraya kadar güzel. Onu bilmiyorum. Ben ne bileyim. <laughs> Tamam. Ne? Tamam. Şuradan geçeriz herhalde. Hadi dostum. Süpersin, hadi bakalım. Herhalde yaklaştık. Allah. Oh be. Ah. Türker, senin ağzına sıçayım oğlan. Sen ne yaptın? Nereye soktun bizi o?
At halime bak. Sanki bahçenin dibinden iki çuval çıkartmış gibi. Oh.
Vallahi.
Nasıl gidiyor oğlum? Gidiyor. Motor gidiyor Allah'tan. Yoksa var ya.
Vallahi.
Devirsiz bir makine olsa kaldıydık. Önüme kalkıyor ikide bir, ben geri yatırmışım biraz patinaj yapmasın diye.
Aynen. He. Anam cırcıbı su oldum.
Aynen ben de öyle.
Vallahi spor.
Ya bir an dedim ki akşam da oluyor dedim. Herhalde burada kaldık dedim.
Hayır bileyim bir yerlerde çayır var ama yukarı çıkmamız lazım.
Var.
Ya yukarı ya aşağı. Bitme de bitmiyor orman. Düşünsene şu ormanın içindeyiz ama aşağısını bulamıyoruz.
Aynen bir çıkış vardır belki de.
İlla ki var.
Abi nereden gittik ya? Ben böyle bir şey...
Bak istersen şu çayırı şöyle bir dolanalım. Bu ormanın çıkışı var mı bakalım. Çayırdan ama içine girmeden.
Ah.
Atlet oldum ya. Şimdi var ya, içime de atlet giydim.
Ben de su oldum ya.
Atletim ıslak oldu.
Aynen.
Belki dedim hava soğuk olur.
Ama o dik yokuştan dedin ya nasıl çıktın? İnan ben bilmiyorum oraya nasıl çıktım ha.
Ya sen nasıl çıktın diye ben ne bileyim diye. Ben de sor dedim ya seni izleyeyim ama acaba dedim makine girecek mi? Bir de sen hızını aldın geliyor ya.
Aynen aynen.
Ben şey yapamadım.
Hiç bırakmayayım dedim abi.
Motor gaz yemiyor, yarım debriyaj, yarım debriyaj önü de kalkıyor. Allah'tan arka lastiğim yeni. Eski lastik olsaydı.
Aynen aynen. Lastik dişli olmasa biz kesin kaldık altta. Bir iki saat uğraştırırdık bizi.
Bir aklımda değil oğlum ayağın kök geçer diye kütlecek kökler var ya, ayakkabı korumalı değil.
Ay, az önceki gibi dal geçer dedim.
He.
Kalın yerlerden geçtik. Ama tamam benden mutlusu yok şu an ya. Çıktık ya karaya.
Ama güzel oldu. İstesek yapamayız.
Vallahi.
Cesaret edip de. Ben de yani ben tek başıma kesinlikle girmem buralara, çok korkarım.
Ay şimdi gir desen girmem yani. Yok.
Kendi kendime kalacağım buralarda diye. Ama senin olman yanımda cesaret veriyor.
Bana güvenin değil mi? <laughs>
Tabii sana güveniyorum oğlum, ne olacak?
Evet.
Ay. Hasta olmasak bari.